Bir taraftan yaptığımız çekimleri izliyorsunuz, görüyorsunuz. O atlarla ilgili olan bölüm şuydu. Biz tabii o coğrafyada ilerliyoruz. İşte o gün nereye gidiyorduk Ebru biz? Talas'a gittiğimiz gün müydü? Ha, Talas'a gittiğimiz gün yollarda böyle atlar kendi hallerinde yol boyunca size eşlik edebiliyor. Bir bakıcıları da olabiliyor. Yani onları nasıl diyelim, atların sahibi de olabiliyor. Olmaya da biliyor. Yani gayet özgür atlarla da karşılaştık ve hayvanların arasında hani onlara eşlik ediyorsunuz, koşuyorsunuz falan. Çok enteresan bir insana özgürlük duygusu veriyor. Yani bu da yine Tanrı Dağları'nın kenarında çekilmiş görüntüler. Bunu söyleyelim. Şimdi ikincisi, Kaşgarlı Mahmut'un dünyanın merkezi olarak gösterdiği bir şehir var. Balasagun. Aslında bir kadim Türk şehri ve oranın da simgesi ve hali hazırda belki de geriye kalmış o zamanı bize anlatan, anımsatan, o medeniyeti anlatan bir Burana Kulesi var. Bu Burana Kulesi'nde biz çekimlerimizi gerçekleştirdik. Bir de dedik ki tepesine çıkalım. Fakat bunun tepesine çıkmak o kadar zor bir şey ki şimdi hocam da anlatacak. Bu kule zamanında hem gözcülük yapılan bir kuleymiş, öyle değil mi?
Evet.
Hem
İbadet için ezanların okunduğu
İbadet için, evet ve evet ezanların okunduğu. Bir de bir zaman sanki böyle tepesinde ateş yanıyormuş da işte kervanlar burayı görüyormuş filan diye de bahsedilirdi.
bir
Bu doğru mu?
İpek yolu üzerinde olduğu için zaman zaman bu da olur ama aslında sizin çıktığınız kısım 25 metredir.
<laughs> Biz orada bile.
Onun aslı 45 metredir.
<laughs> Hocam biz 25 metrede bile.
Yani 20 metresi yıkılmış.
Aha. Evet, 20 metresi yıkılmış ama ona rağmen epey bir yüksek tepesine çıktık. Bunun yıkılma sebebi ne?
Savaşlar malum, oranın tahrip edilmesi sonucu öz kısmı yıkılmış.
Aha. Evet.
Dolayısıyla 25 metrelik kısmı kalmış.
Evet, 25 metrelik kısmı ama içerisi çok dar. Bir de basamaklar da sanki böyle yüksek gibi.
Dar, evet. <laughs>
Dolayısıyla çok kolay bir şey değil ben buraya çıkmak, onu söyleyeyim sevgili seyircilerimize. Kitaptan çok fazla isteyen varmış. Üçüncü sorumu da yöneltiyorum. Üçüncü soruda Orta Asya'da insan biçiminde bir takım taşlar var insan görünümünde. Evet, hani taş heykel de diyebilirsiniz bunlara. İsminin ne olduğunu soracağım çünkü birazdan onları da sizlere gösterme fırsatımız olacak. Bunu da sormuş olalım ve siz bize hocam Türklerin bu kadim başkentini bir anlatın.
Evet.
Burası niye kurulmuş?
Evet, bura Karahanlılar olarak bildiğimiz Türk Devleti'nin başkentlerinden birisi. İpek Yolu üzerinde çok kıymetli bir coğrafyada kurulan bir kadim Türk şehri. Aslında Karahanlılar olarak bildiğimiz devletin Türk Hakanlı olduğunu değerli genç bir bilim insanımız Soner Hunkan Hoca çalıştı. Çok güzel çalışma ortaya koydu. Karahanlıların diye bilinen tabiriyle devam edelim, başkentlerinden birisi. Bu tabii savaşlar sırasında tahrip edildi. Özellikle Harzemşahlar tarafından bölge ele geçirilince 1200'lerde tahrip oldu. Tahrip olduktan sonra bura tamamen üstü toprakla kapandı ama kule kaldı. Kulenin etrafında daha sonra UNESCO tarafından burası tescil edildi. Bölgede bulunan taş heykeller de buraya getirilerek sergilenmeye başlandı. Artık bölgenin en önemli sembolü olma özelliğini taşıyan bir başkentimiz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Kutak Gubili'nin yazarımız Kaşgarlı Mahmut da bu şehirde doğanlardan.
Yusuf Has Hacip de değil mi?
Evet, evet, evet.
Sevgili seyirciler, Yusuf Has Hacip'in de burada doğduğunu biliyoruz. Kaşgarlı Mahmut'un, peki niye Kaşgarlı Mahmut burayı dünyanın merkezi olarak gösteriyor? Sebep ne?
Çünkü o dönemde en önemli kent burası. Orta Asya'nın da aslında Kırgızistan küçük bir coğrafya gibi gözükse de jeopolitik önemi çok yüksektir. Merkez Orta Asya'nın merkezi, artık Türkistan olarak kullanıyoruz. Türkistan'ın da merkezidir.
Hı hı.
Dolayısıyla burayı da dünyanın merkezi olarak göstermiş.
Demek ki zamanında, şimdi ticaretin merkezi ise o zaman burası zengin bir şehirdi. Öyle değil mi?
Tabii ki kültürün merkezi, ticaretin merkezi.
Hocamızın söylediği Karahanlılar zaten ilk Türk İslam devleti. Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Yani devlet olarak tabii daha önce Türk boylarından İslamiyet'i seçenler var.
Hı hı.
Bulgarlar mesela bunlardan ilklerinden biridir.
Hı hı.
Devlet olarak Saltuk Buğrahan ilk devlet olarak İslamiyet'i seçen Türk sultanıdır.
Hı hı.